kendine Ne yok var farkına Düş olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en <laughs> Dün dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Seçim yapacağım o ün mü ben mi dersen Önü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu her gün dilerler ve boşta Kemik yar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanırdık önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Dilimde benim değil onu koydu abiler Sanki diyecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin denin şimdi ise Mercedes Artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşünce Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok park bak farkına bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi de evet. Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina